Çok güzel bir balık alacağız. Acaba ne renk denk gelecek? Çok merak ediyorum. Yusuf hangisi anneciğim seninki?
Şu.
<laughs> Çok güzel. Sarı renk denk geldi Yusuf.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Ne yapıyor? Heh, oraya gitti. Şimdi poşete mi koyacak onu abi?
Güneşli'den abi.
<laughs>
Güneşli'deyiz abi. Biz Güneşli'den
Yusuf şimdi onu eve gidince açmamız lazım ama anneciğim. Havasız kalmaması için balığın.
2004'te falan çıktık biz Güneşli'den.
Tamam açıyorum.
Ne renkmiş anneciğim?
Bakalım.
Bakayım bir Yusuf nasılmış rengi?
Böyle.
Ya <laughs> çok tatlı.
Kitabı çıktı.
Çok güzelmiş. Bakayım anneciğim balığına. Buradan daha belki belli olur ışıkta. Ay çok tatlı anneciğim. Ama yarın daha çok balık gelecek. Baban sana harika balıklar getirecek.
Nasıl?
Renkli renkli balıklar getirecek yarın akvaryumla beraber. Şimdi bunu bu gecelik bir tane küçük bir şeye koyacağız. Fanusa koyacağız. Yusuf kimin arabası o anneciğim?
<laughs>
<laughs> Kafan karıştı galiba değil mi?
Evet.
Heyecandan Yusuf ne yaptığını bilmiyor. Şimdi onu küçük bir fanusa koyacağız, tamam mı? Sonra yarın daha fazla balık gelecek. Şimdi balığımız eve geldi. Onu şimdi şuradaki fanusa koyacağız. Acaba beğenecek mi yeni evini Yusuf?
Bence beğenecek.
Değil mi? Hadi şimdi makasla keselim onun paketini. Keselim. Abla yardım edecek şimdi Yusuf'a. Balığımızı dolduracağız. Yusuf sakın. Ay Yusuf dedim sana etrafa gelmesin sakın. Bak şimdi balığı içinden oraya atman lazım. Hayır öyle olmaz. Yardım etmen lazım ablası. Ay gidiyor. <laughs> Ne yaptılar?
Balık.
Her yere sular geldi. Ama balığımız çok tatlı Yusuf. Yusuf baksana maması var diye mamasından koyalım ona.
Bakayım mı?
Acıkmıştır karnı. Hemen şimdi yemeğini verebilirsin, al bakalım.
Anne ne kadar?
Anneciğim hayır öyle değil. İçinden elinle alacaksın. İki tane falan al bak. İki parça al. Çok az al. Bakalım yiyecek mi? Bakın balığımıza çok tatlı ya.
İki parça aldım mı?
Heh.
Üç olmuş.
Bakayım ne yapıyor şu an, yemeye başladı mı?
Yok.
Parçalayıp vereceksin dedi oğlum. Sen hemen attın içine. Elinle ufalayarak verecektin. İçinden alınmaz bir daha.
Ne yapacağız onu?
<laughs> O zaman birkaç tane daha al. Parçalayıp ver. Elinde böyle onu ufala. Çünkü o kırıntılarını yiyor. Çok küçük bebek ya. Heh, bak şimdi yemeye başladı, görüyor musun? Bak bak yiyor şu an. Ay Yusuf yemek yemeye başladı. Hayır daha fazla verme, daha fazla verme. Bakın yemeğini yemeye başladı. Karnını doyuruyor ama burada uzun süre yaşayamaz bu. O yüzden buna çok güzel bir akvaryum gelecek değil mi anneciğim? Motorlu akvaryum gelecek.
Evet.
Baban yarın çok güzel balıklar getirecek anneciğim. Çok eğleneceğiz. Bizim yeni balığımızın adı ne olsun oğlum? Şimdi ona isim Karabaş mı?
Karabaş.
<laughs> Yusuf köpek değil ki bu.
<laughs>
<laughs> Köpeklere öyle isimler konur. Bu çok tatlı bir şey.
Başka bir seçenek daha var mı? Bulamıyor musun? Boş ver, o zaman yarınki balıklarımız da gelsin, beraber hepsine isim buluruz, tamam mı?
Anne şu anda bu nefes alıyor mu? Alıyor solungaçlarından.
Alıyor solungaçlarından, bak karnını doyurdu ya, artık yemiyor diğer yemekleri, görüyor musun? Karnı doydu çünkü bir kere. Bak böyle duruyor şu anda. Bakalım biz buna isim bulacağız. Ne olsun acaba ismi? Bizim pek bir fikrimiz yok. Acaba senin arkadaşlarının balıkların isimleri nedir anneciğim?
Bilmiyorum.
Ben de merak ediyorum.
Anne bence adı Pamuk olsun.
Pamuk mu? Tamam olsun. Pamuk. Pamuk balığımız çok tatlı. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.